Azospermi testislerde e, sperm üretilmesinde veya e, dışarı çıkmasındaki bozukluktan kaynaklı dışarıya sperm hücresi çıkartamama e, durumudur. Azospermi e, hastaları e, primer infertildir. Yani birincil düzeyde kısırlık hastasıdır bunlar. E, bu hastalara e, eskiden kapılar tamamen kapalıydı. E, klasik e, tüp bebek yöntemlerinde, ancak mikroenjeksiyon sisteminden sonra bu hastalarda artık tüp bebek tedavilerinden fayda görmeye başladılar. Kimler bu hastalar? Bu hastalar e, birinci sırada Klinefelter hastaları, genetik bozukluklu hastalıklara sahip olan kişiler. E, bu hastaları biz kapıdan girdiklerinde tanıyabiliyoruz da e, fiziksel görünüşlerinden dolayı. Uzun, ince e, yapılı, e, tüylenmeleri daha az olan e, erkek e, hastalarda ve de, de kısırlık sorunuyla zaten kapımızı çalmışlarsa şüphe duyulmaktadır. Bir başka e, neden e, tıkanmalar dedik. E, tıkanmalar e, bu spermin üretiminden ve aktarımından sorumlu e, kanalcık sistemlerinde herhangi bir enfeksiyon sonrası ya da daha doğumsal yapısal olarak tıkanıklıklar e, nedeniyle e, olabilmektedir. Bunun dışında e, azospermiye yol açabilecek e, ilaçlar olabiliyor. Bu ilaçlar e, baskılayıcı özelliklerinden ötürü e, belli e, sürelerde sperm üretimini durdurabiliyor. E, ama bu ilaçların kesimin, kesilmesinin ardından eğer çok ciddi toksik değillerse üç ayın içerisinde sperm yapımı ve üretimi tekrar olabiliyor. E, bir başka şey hormonal bozukluklarla da e, sperm üretiminde bozukluk olup azospermi dediğimiz e, olay ortaya çıkabiliyor. Bu hastaların beyinden e, testislere olan hormon uyarımlarında e, bir takım aksaklıklar oluyor ve eğer bu tespit edilirse bunların ilaçla öncelikli tedavi edilmeleri e, mümkün olabiliyor. E, azospermi elbette e, çiftleri yoran, hayal kırıklığına uğratan e, bir e, tanı ama e, başka hiçbir yöntemle de çocuk sahibi olamayacak çiftlere e, tüp bebek ile e, bu e, tedaviyi sağlayıp çocuk sahibi e, yapmak oldukça sevindirici ve önemli bir e, gelişmedir.